Esselamu Aleykum Kıymetli öğrenciler, Kur'an-ı Kerim dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Kehf Suresi 1-8. ayetler yüzünden okuma çalışması yapacağız. Öncelikle Kehf Suresi hakkında kısa bilgi verelim. Kur'an-ı Kerim'in 18. suresidir Kehf Suresi. Mekke döneminde inmiştir. 28. ayetin Medine döneminde indiği de rivayet edilmiştir. 110 ayettir. Sûre adını ilk defa 9. ayette olmak üzere birkaç yerde geçen Kehf kelimesinden almıştır. Kehf mağara demektir. Sûrede temel konu olarak inançları sebebiyle öldürülmekten kurtulmak için bir mağaraya sığınan gençlerin mucizevi halleri ayrıca Hz. Musa ile Zülkarneyn konu edilmektedir. Ashab-ı Kehf olarak bilinir. Bu gençler biliyorsunuz bunlar mağarada 309 yıl uyutulmuşlardır ve daha sonra tekrar uyanıp şehre gitmişlerdir. Bu mağaranın nerede olduğu bilinmemektedir. öldükten sonra dirilmeye örnek olarak Kur'an-ı Kerim bunu bize anlatır. Bu gençlerin yedi kişi oldukları ve yanlarında Kıtmir adında bir de köpekleri olduğu rivayet edilmektedir. Sevgili gençler, Kehf Suresi 1 ila 8. Ayetler Meali şöyledir. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd kuluna kitabı Kur'an'ı indiren ve onda hiçbir eğrilik yapmayan Allah'a mahsustur. Allah onu katından gelecek şiddetli bir azap ile inanmayanları uyarmak, salih ameller işleyen müminleri işlerinde İçlerinde ebedi olarak kalacakları güzel bir mükafat cennet ile müjdelemek ve Allah bir çocuk edindi diyenleri de uyarmak için dost doğru bir kitap kıldı. Bu konuda ne kendilerinin ne de atalarının hiçbir bilgisi yoktur. Ne büyük bir söz bu ağızlarından çıkan. Onlar ancak yalan söylüyorlar. Demek sen bu söze Kur'an'a inanmazlarsa arkalarından üzülerek adeta kendini tüketeceksin. İnsanların hangisinin daha güzel amel yaptığını deneyelim diye şüphesiz biz yeryüzündeki şeyleri ona zinet yaptık. Biz elbette zamanı gelince yeryüzündeki her şeyi bir kuru toprak haline getireceğiz. Evet kıymetli öğrenciler, Yüce Rabbimiz bu sureye hamd ederek başlıyor. Kur'an'ın indirilişinden bahsediyor. Kur'an'ı inkar edenlerin durumları anlatılıyor. Ve Kur'an'ın indiriliş gayesi anlatılıyor. Evet, bu surede yine zamanı geldiği zaman her şeyin yok olacağı, Kuru toprak haline getireceği anlatılıyor. Asabı Kef mağara arkadaşları olarak bilinen kişiler, zalim hükümdarın zulmünden kurtulmak için, kendilerini korumak için ve imanlarını, inançlarını korumak uğruna ne yapmışlardır? O hükümdara boyun eğmemişlerdir ve neticede oradan uzaklaşarak bir mağaraya sığınmışlardır. Bu mağarada Allah onları 309 sene uyutuyor ve onlar 309 sene sonra tekrar uyanıyorlar, diriliyorlar ve şehre iniyorlar ve daha sonra sır oluyorlar rivayetlere göre. Çeşitli yerlerde ashabı kef olarak bilinen mağaralar var biliyorsunuz. Bir tanesi Afşin'de, bir tanesi Mersin, Tarsus'ta. Buralar ziyaret ediliyor. Ancak hangisinin gerçek mağara, Ashab-ı Kehf'in mağarası olduğu bilinmemektedir. Önemli olan ibret almaktır. Allah dilerse insanları tekrar diriltir. Kıyamet gününde de insanları böylece diriltecektir. Kur'an-ı Kerim'de de bu örneği bize Allah anlatıyor ki işte diyor insanlar böyle dirileceklerdir öldükten sonra. Evet gençler şimdi de arkadaşlar... Ayetleri ben okuyorum sizler de ekran başında okuyun. Euzubillahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ما كثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا مَا لَهُمْ بِهِ مِنْ عِلْمٍ وَلَا لِآبَائِهِمْ مَا لَهُمْ بِهِ مِنْ عِلْمٍ وَلَا لِآبَائِهِمْ كَبُرَتْ كَلِمَةً تَخْرُجُ مِنْ أَفْوَاهِهِمْ ۗ ان يقولون الا كذبا فلعلك باخع نفسك على اثارهم ان لم يؤمنوا بهذا الحديث اسفا انا جعلنا ما على الارض زينه لها لنبلوهم ايهم احسن عملا وانا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا صدق الله Evet arkadaşlar şimdi de ayetlerde geçen tecvid kurallarının tahlillerini yapalım. Elhamdu isharı kameriye. El takısı var burada görüyorsunuz. El takısının lamı okunuyor. Ellezî enzele. Ellezî enzele. Burada metti munfasıl var. Enzele derken şurada nun ihfa. Sakin nundan sonra ihfa harfi gelmiş. Abdihi abdihi kalkale. El kitabe metti tabi'i. Ve lem yeci'al yeci'allehü. Lam harfi yine lam harfine uğramış. Idgamı misleyin Lehu burada zamir uzatılır, zamirden önce görüyorsunuz, harekeli bir harf var, zamir uzatılarak okunur lehu diye. Evet, ibece sekte var burada sevgili arkadaşlar, sekte sesi kesmek demek, nefes almadan sesi kesmek demek. Burada C diyoruz nefesimizi tutuyoruz ve devam ediyoruz. Kayyimel Zira diye. Metli tabi yaparak sekte yapabiliriz. Metli tabi yaparak dura Nefesimizi de alabiliriz. O zaman sekte olmaz. Nefes alıp vermeden, nefes almadan devam edersek sekte olur. İvece kayyimel liyunzira. Kayyimel idgam bila gunne. Be sen şedide ihfa şediden min. Burada idgam maal gunne var. Milledunhu. Burada idgam bila gunne var. Ledunhu derken burada zamir var. Uzatılmaz. Öncesinde cezimli bir harf olduğu için. Evet burada yazmışız zaten. Evet. Ve yübeşşira derken ra harfi kalın okunur. Harekesi üstün olduğu için. es sâlihâti derken idgam şemsiyye şemsiye var. El takısı okunmuyor. Sonraki harf şeddeli geliyor. Enne idgamı misleyin. Lehüm ecran. Lehüm. Burada da mimin isharı var. Sakin mimden sonra hemze gelmiş. Eci. Eci ran. Eci ran derken kalkale var. Ran hasene derken ishar var. Hasene derken meddi tabii var. Ayet sonunda ama meddi tabii var. Meddi arız yok. Buraya dikkat edelim yine fihi ebede. Evet fihi derken burada zamir uzatılmaz. Çünkü zamirden önce met harfi var. Ebede derken yine met tabi. Ve yunzira derken ihfa. Kaluttehazallahu derken lafzatullah lam kalın okunur. Çünkü öncesinde harekeli bir harf var. Öyle de derken metni Diğer sayfaya geçtik. Ma lehum bihi. Lehum bihi. Sakin mimden sonra B ha harfi gelmiş. İhfa iş şefevi. Yani mimin ihfası. Diğer adıyla dudak ihfası. Bihi derken zamir uzatılır. Min derken ishar olmuş. İlmi ve ilmi ve. İlgam algun ne var. Yemnu harflerinden vav gelmiş. Deminden sonra li abaihim derken metni muttasıl var. Met harfi ile hemze aynı kelimede gelmiş. Kelimata tahrucu derken ihfa var. Min derken min efva derken izhar var. İyyekulu derken idgamu ma'algun ne var? Sakin nundan sonra y harfi gelmiş. İlla kezibe derken meti tabi'i var un nefseke. Evet burada teminden sonra nun harfi gelmiş. idgamı misleyn var. Alâ ese. Alâ ese idgamı met munfasıl var. Evet burada. Esarihim derken ra harfi ince okunur. İllem yu'minû derken idgamı bilâ gunne var. Burada sakin nun'dan sonra lam harfi gelmiş. Bi hâzıhı hadîs derken ishar-ı kameriye var el takısının lamı cezimli olarak okunuyor. Alel ardı derken ra harfi kalın okunur. Bakın burada önceki harf üstünlü olduğu için kalın okunur. Zine lehe derken idgamı bilâ gunne. Linebe, be derken b harfinde kalkale var. Ve hüm ey. Şurada da Mim'in izharı var. İzharı şefevi var. Sakin mim'den sonra hemze gelmiş. Leca'ilune Meddi tabi. Meddi tabi. Evet. Sa'iden curuze. Burada ihva var. Teminden sonra cim harfi gelmiş. ikfa harfi. En sonda da curuze derken meddi tabi. Ra harfi de kalın okunur. Evet arkadaşlar. Şimdi de numaralandırılmış okların altındaki kuralları siz söyleyin. Bir numarada enzele, enzele. Hangisi var? İhva. İki numarada ala ab, ab, ab derken B harfini zıplatıyoruz. Hangisi var? Kalkale. Üç numara. Velem yec'allehu, yec'allehu. Sakin lam, harekeli lama uğramış. Evet, hangisi var? İdgamı misleyin. Dört numara. İvece, İ ve c hangisi var? Duruyoruz. Sekte ya da meti tabi de diyebiliriz. evet 5 numara. Milledunhu. hu. Evet idgamı bila gunne. Şurayı sormuşuz. Milledunhu derken idgamı bila gunne. Hu sorarsak zamir uzatılmaz. Evet, e, altı numaramız Erciran. Erciran. Cim harfinde ne var arkadaşlar? Zıplatıyoruz. Kalkale. Yedi numara. Mekisine fihi. Şurayı sormuşuz özellikle. Fihi derken burada hangi kural var? Evet. Zamir uzatılmaz. Şuradaki zamir uzatılmaz. Öncesinde met harfi var. Metli tabi de var diyebiliriz. Zamir uzatılmaz da diyebiliriz. 8 numara öyle de derken öyle de durduk metti tabi. I. Diğer sayfaya geçtik. Diğer sayfada bir numara. Le hümbi hümbi sakin mim b'ye uğramış. Burada ne var? Sakin mimin hallerinden ihfa şefevi yani dudak ihfası. 2 numara li ihim derken Me tarfi ile hemze aynı kelimede gelmiş. Burada metti muttasıl. 3 numara Kelime ta tahrucu. Ta tahrucu. Hangisi var? İkfa. 4 numara. Min f. Min f. Açığa çıkarmak diyoruz buna. Hangisi var? İzhar. 5 numarada. Kezibe. Kezibe. Ayet sonuna geldik. Duruyoruz ama uzatarak duruyoruz. Ne var? Meddi tabii. Evet. Nefseke ala eserhim. Ala eserhim. Burada ala eserhim derken ne var? Uzun hemze gelmiş. Metti munfasıl. Yedi numara. illem, illem, Şurada. Sakin nundan sonra lam gelmiş. illem diyoruz. İdgamu bila gunne. Sekiz numara. Linebe. Linebe lü. Linebe. Beyi zıplatıyoruz. Kalkale. Sa'iden cüruze. Den cüruze. Burada inletiyoruz. İhfa. Cüruze derken ayet sonunda durduk ve bir elif miktarı uzatarak durduk. Burada ne var? Meddi tabi'i. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz de sona erdi. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Allah'a emanet olun.